Yani bilmiyorum, belki de insanları yalnız bırakmak lazım. Yani evlenirlerse belki gerçekten zamanla bir aile olabilirler.
Sen bu dediğine inanıyor musun Mine?
Ne bileyim, daha önceden Güven yapmıştı. Tekrar başarabilir.
Vallahi ben Güven'i çok takdir ediyorum yani.
İstese dönüp gidebilirdi. Ama asla gitmedi. Bizi toparlamaya çalıştı. Şimdi de Aslı'yı korumaya çalışıyor.
Aa, nerede kaldın ya?
Dükkanı topluyordum.
Metin abi nerede?
Beni taksiye bindirdi. Oradan da Aslı'nın evine gitti.
Ha, şu evlilik meselesi mi?
Ha, sizin haberiniz yok mu? Alp Mine hapishaneden çıkmış, Aslı'nın evini basmış.
Aa!
Merak etme, merak etme, Aslı iyi.
Ey Allah'ım ya.
Aslıcığım, Ayşe'nin cesedi bulununca Ali suçu üstüne almış. Herhalde yaşı küçük falan diye onun üstüne yıktılar. Öyle otelden de birkaç yalancı şahit falan filan ayarlayıp kitabına uydurmuşlar mevzuyu.
E şimdi Alp suçsuz mu yani?
Ya yok yok, Alp tutuksuz yargılanıyor. Ama yani asıl sorun şu, Ali içeride bıçaklamışlar. Bayağı yoğun bakıma falan kaldırılmış, ölebilirmiş yani.
Eğer ölürse sana iyice diş bilecekler. Nasıl manyak olduklarını sen daha iyi biliyorsun. Biz bir yedik onun bedelini ödüyoruz demezler yani. Sana yüklenirler.
E ben ne yapacağım?
Sen bizimle konağa gel ya. Gözümüzün önünde ol hiç olmazsa.
Ya Metin abi.
Ya şu mevzu biraz yatışana kadar.
E tamam gelsem ne olacak? Yani eğer bu adamlar bana bir şey yapmak istiyorsa zaten bunu bir şekilde yapar.
Aa, biz ne güne duruyoruz?
Güven sağ ol. Metin abi sen de. Ama bana izin verin ben burada kalayım.
Ya Alp'in gelip sana zarar vermesini mi bekleyeceksin burada? Aslı bu neyin inadı ya? Karnındaki çocuğun da bunu düşünmüyorsun.
İnat değil. Ya sen telaşlanma. O tekrar buraya gelmeye cesaret edemez.
Onlar her şeye cesaret ederler.
Siz bana izin verin. Zaten şu an her şey karma karışık. Bunu yarın konuşalım mı?
İyi tamam, cevabını bekliyoruz ama.
Hatta seni direkt konağa bekliyoruz.
Güven düşüneceğim tamam.
Hadi Güven, kaçalım biz.
Alo canım.
Deniz?
Ne oldu, sancın mı tuttu yine?
Yok yok, merak etme, bir şey yok.
Ya ne bileyim, ben seni uyudun sanıyordum birden aradığını görünce.
Ya şey, uykum kaçtı da senden bir şey isteyeceğim. Gelirken bir yerden çilek alsana.
Çilek mi?
Hmm, canım o kadar çekti ki bir anda.
Tamam hayatım, alırım. Ama eğer hemen istiyorsan arayayım Halil'i. Köşedeki manavdan alsın.
Yok yok, gerek yok. Beklerim ben seni. Geç kalma, tamam mı?
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Foto.
Kim var orada? Ay, Güven ne yapıyorsun ya? Ödümü kopardın.
Aslı sen ne yapıyorsun ya? Sen benden ne istiyorsun? Bir zıpkın bir bıçak ne istiyorsun ya?
Ne işin var senin burada onu söyle.
Sen konağa gelene kadar ben artık buradayım.
Saçma mı? Burada böyle nöbet mi tutacaksın yani?
Evet, askerde sen hiç nöbet tutmadın mı? Ne var?
Ay tamam korkma, iyiyim, bir şeyim yok.
Ha ha belli, o yüzden bıçakla çıkıyorsun.
Ay ne yapayım? Gerdiniz beni. Öyle bir karaltı gördüm, elim ayağım dolaştı.
Ya Aslı'cığım ayrıca sen niye kapıyı açıyorsun ki ya? Ya madem bir karaltı gördün polisi arasana.
Ay çok iyi fikir. Keşke arasaydım da seni polisler götürseydi.
Ya ben onları her türlü kafalarım, sen rahat ol. Onda sorun yok, hadi sen geç içeri, ben buradayım, rahat ol.
Nasıl burada böyle bekleyecek misin?
Bekleyeceğim, ne var? Aa geç.
Olmaz öyle şey. Hava serin.
Bir şey olmaz, ben üşümem.
Tamam bir şey demeyecektim. İçeri gel diyecektim.
Rahatsız etmeyeyim ben seni şimdi.
Yok yok hadi gel saçmalama.
Çek, şeytan bile iler bıçağı falan.
Sen geç, ben çarşafları getireyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.